Merhaba Kşatriyalar, ikinci derse hoş geldiniz. Alev alev bir haftayı geride bıraktık. İçimizde olan bütün gücü dışarıya çıkarttığımız bir hafta oldu. Aynı zamanda da içinde sıkıştığımız alanları gözlemlediğimiz bir hafta oldu. Bu hafta bu sıkıştığımız alanlar üzerine çalışmaya başlayacağız. Daha sonra da eylemlerimizde gücümüzü nasıl ortaya koyacağız? Biraz da onun üzerine bakarak artık bu gücü hayatımızda istediğimiz zaman, istediğimiz şekilde ortaya koymayı tamamen öğreneceğimiz bir hafta olacak. Hazırsan matın önüne doğru dön ve pratiğe başlayalım. Matın önüne doğru döndün. Aşağı bakan köpeğe geçiyorum. Minik bir sıçrayabilirim ya da adım adım geçebilirim. Unutma, nefesini alıp vermeye devam edeceksin. Özel nefes alıp vereceğimiz zaman ben sana söyleyeceğim. Buradan dizlerimin üzerine geldim. Ellerimi geriye koydum. Nefesimi aldım. Nefesimi verirken göğüs kafesimi iyice açtım. Ve aldığım nefesle etraftan bütün enerjiyi topladım ve karnıma yerleştirdim. Tekrar aşağı bakan köpek. Dizlerin üzerine geldin. Elleri geriye koydun. Aldın nefes. Ve verirken göğüs kafesini açtın. Ve aldığın nefeste bütün o enerjiyi topladın. Ve geldin, ellerini karnının üzerine koydun. Aşağı bakan köpek. Dizlerin üzerine geldin. Nefesi alırken topukların üzerine oturdun. Ve nefesi verirken göğüs kafesini açtın. Ve aldığın nefese tekrar topladın enerjiyi. Ve karnına ellerini koydun. Aşağı bakan köpek. Dizleri yere yerleştirdin. Aldığın nefeste oturdun. Verirken açtın göğüs kafesini. Ve aldığın nefeste tekrar enerjiyi etraftan topladın. Ve ellerini karnında birleştirdin. O sıkıştığın alanları hatırlıyorsun. Bu dersi her yaptığında o sıkıştığın alanlar farklılık gösterebilir. Bugün aklına ne geliyorsa o sıkıştığın alanı düşünüyorsun. Geçen hafta gücümüzü ortaya koyduk zaten. Gücün orada olduğunu biliyoruz. Şimdi bu alanlarda da gücü ortaya çıkartmak üzerine çalışmaya devam edeceğiz. Derin bir nefes aldın. Ve burnundan nefesini verirken gözlerini açtın. Tekrar aşağı bakan köpeğe geldin. Yine minik sıçrayarak ya da adım adım. Şimdi burada nefesini alırken ayak parmak uçlarına geldin. Sırtını iyice kabarttın. Plank'e doğru gidiyorsun. Ellerini hep kendini yerden itiyorsun. Dizlerini yere koydun. Nefesini vereceksin. Yukarıya doğru kalktım. Sanki omuzlarımda o sıkışıklığın yükünü taşıyorum. Ağzımdan nefesi boşaltacağım. <sighs> Omuzlarımdaki o yükü atıyorum gidiyor. Tekrar aşağı bakan köpek.
Taşımaya başladın, aldın nefes, taşı taşı taşı, dizleri koy. Aşağı bakan köpek. Plank. Dizleri koy. Aşağı bakan köpek. Plank. Dizler. Aşağı bakan köpek. Plank. Dizler. Aşağı bakan köpek. Plank. Dizler. Ve oturdun topukların üzerine. Gücü tekrar hissetmeye başladın. Alev alev güç bedenine yayılıyor. Dikkatin sıkıştığın alanlarda. Ve sıkıştığın alana bakmıyorsun. Alanın kendisine, olayın kendisine değil. Sıkıştığın alanda sen neden sıkışıyorsun ona bakıyorsun. Ne hissediyorsun? Ne veriyor olan sana? Ne yaratıyor sende? Bu sıkışıklığı açmak istiyor musun? Yoksa o sıkışıklıkta seni besleyen bir şey var, ondan besleniyor musun? Bunları gözlemlemeye devam edeceğiz. Derin bir nefes aldım burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Sağ elini yumruk yaptın, yere koydun. Solu yumruk yaptın, yere koydun. Şimdi dolphin duruşuna geleceğim. Dizlerimi yerden kaldırdım. Kalçamı yukarıya doğru ittim. Burada yapacağım şey, sağ bacağımı geriye attım. Ellerimi ya burada kenetledim, göğüs kafesimi açtım. Bu sana zor geliyorsa göğüs kafesimi açtım, kolumu aşağı doğru bıraktım. Göğüs kafesimi açtım. O sıkışıklığı hissettim, hissettim. İçinden çıktım. Nefesimi aldım. Niyetime doğru kolumu kaldırdım. Burada rahatsan bacağını da kaldırabilirsin. Ayağından da destek al. Nefesini aldın. Nefesini verirken elini tekrar yumruk yaptın. Yere vurdun ve adım adım tekrar dolfine geri geldin. Bir kere daha. Sağ bacak geriye. Elleri kenetledin. O sıkışıklıktan açtın, kendini çıkarttın. Nefesini aldın, o gücünü göndermek istediğin yere gönderdin. Burada tekrar nefes aldın. Nefesi verirken vurdun ve adım adım yürüdün, dolfindesin. Bir kere daha sağ bacak geriye. Açtın göğüs kafesini. Uzandın niyetine, aldın nefesi. Nefesi verdin, vurdun ve dolfine yürüdün. Şimdi yön değiştireceğim. Sol bacağı geriye gönderdin. Açtın göğüs kafesini. Aldın nefes yukarıya. Nefesi verirken vurdun. Dolfine yürüdün. Sol bacak geriye. Göğüs kafesini açtın. Aldın nefes, yükseldin niyetine. Nefesi verdin, sıkışıkla vurdun ve gitti. Sol bacak geriye. Aç göğüs kafesini. Yüksel yukarıya. Ver nefesi. Vurdun. Dolfine geri yürüdün. Dizlerin üzerindesin.
Oturdun topuklarının üzerine. Burnundan derin nefesler alıp ver. Nefesin sakinleşsin. Gücümüzü ortaya çıkartıyoruz ama hayatta tek önemli olan şey gücü ortaya çıkartmak değil. Geçen hafta öğrendik, gücümüz var zaten. Bu hafta artık uzman kşatriyalarız. Ve bir kşatriya için her şeyden önemli olan erdemli olmak, erdemli davranışlarda bulunmak. Hayattaki eylemlerimizde erdemli olabiliyor muyuz? Erdemli olmayı başarıyor muyuz? Onlara bakacağız. Çünkü hikaye senin hikayen. Bu sıkıştığın konular başkalarının sana yaptığı şeyler değil. Hayatın sana seni gösterdiği anlar. Bu anların içinden geçerken erdemle geçebiliyor muyuz? Derin bir nefes aldın burnundan. Yine uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Yine sağ elimi yumruk yaptım, solu yumruk yapacağım. Dolphin duruşuna geçeceğim. Burada omuzlarımızı biraz ileriye getireceğiz. Ayaklarını ona göre ayarlayabilirsin. Sağa vurdum, solu vurdum. Harekete geçtim. Hayatta hep hareket ettiğim gibi burada da hareket ettim. Nefesi kalbimde hissettim. O hayatı kalbimde hissettim ve bütün erdemli halimle harekete geçtim ve avuçlarımı açtım. Ağzımdan boşalttım nefesi. Sanki çok nazik bir şeyi nefesimle üflüyormuşum gibi. Tekrar dolfine geri döndün. Aldın nefes. Nefesi verirken omuzlarını taşıdın. Açtın avuçlarını. Dolphin, aldın nefes. Verdin. Aldın nefes. Verdin. Burada çok zorlandığında dizlerini yere koyabilirsin. Aldın nefes. Verdin. Dolphin, zorlansan bile o nezaketi, o erdemi kaybetmemeye çalışıyormuşsun. O nefesin yine yumuşak çıkıyor mu? Öne geldin, verdin. Aldın. Verdin. Dizleri yere koydun. Topukların üzerine oturdun. Burada derin bir nefes aldın burnundan. Uzunca nefesini tekrar verdin. Bu farkındalığı, bu erdemi hissetmeye, bu bilinci yaratmaya devam edeceğiz. Ashtangasana'ya geçiyoruz. Diz, göğüs kafesi, çene yerde. Nefesimi almaya başladım. İttim kendimi. Ellerim karnımdan kalbime doğru gitti. Tekrar avuçlarımı çok nazik bir şekilde yana doğru açıyorum ve hayata doğru o farkındalığımı, o erdemimi üflüyorum gidiyor. Tekrar Ashtangasana. İttin kendini. Karın, kalp ve nefesi verdin. Ashtangasana. İttin kendini. Karnından yükseldin yukarıya ve nefesini verdin en nazik halinle.
Ashtanga. İttin kendini ve verdin. Avuçlarını dizlerinin üzerine koydun. Zaman zaman insan karanlığın içinde olduğunda karanlığa yatkınlaşmaya başlıyor. Sanki herkes karanlıksa, her şey karanlıksa sen de karanlık olabilirmişsin gibi geliyor. Ama insanın hayatta sınavı bu zaten. Her şey karanlıkken sen aydınlıkta kalabiliyor musun? Sen hayata hep içinden en nazik olan, en şefkatli olanı, en erdemli olanı verebiliyor musun? Şimdi hayattaki hareketimize devam edeceğiz ve bakacağız gerçekten erdemli olmaya çalışıyor muyuz? Yoksa biz de zaman zaman herkes böyle yapıyor zaten diyerek o karanlığa daha yatkın bir hale geliyor muyuz? Derin bir nefes aldın. Burnundan nefesini verirken gözlerini açtın. Sağ adımınla kertenkele duruşuna geleceksin. Sol dizini yerden kaldırdın. Burada nefesini aldın. Nefesini yine elini karnından kalbine doğru getirerek ağzından boşaltacaksın. Elimi yere koydum. Sağ bacağımı geriye geçirdim. Geriye doğru döndüm. Vurdum yere. O gücümü tekrar hissettim. Güç zaten orada. Ve tekrar hayata geri dönüp o gücü erdemli bir şekilde vermeye devam edeceğim. Tekrar öne döndüm. Sağ adımımı öne koydum. Yine nefesimi buradan aldım ve sağ ayak geriye. Vurdum, gücü hissettin. Nefesini alırken öne geldin ve nefesini verdin. Sağ ayak geriye. Vurdun, gücü hissettin. Nefesini alırken öne geldin ve nefesi verdin. Sağ ayak geriye. Vur, gücü hisset. Öne dön nefesi alırken ve kalbinden ver o nefesi. Tekrar döndün. Vurdun, gücü hissettin. Geldin öne. Döndün. Vurdun. Aldığın nefes öne geldin ve kalbinden verdin. Ve burada kaldın. Eli yere koydun. Sabit bir noktaya bakmaya devam ediyorsun. Arkadaki bacağın da kuvvetli. Sağ dizini biraz yana yatırabilirsin. İnsanın hep hayatın ona ne verdiği önemliymiş gibi geliyor. Fakat önemli olan senin hikayende sen hayata nasıl biri olarak geri dönüyorsun? Sen hayata neyi geri veriyorsun? Ve geldin tekrar dizlerinin üzerine bir kere daha Ashtanga. Nefesini alırken ittin kendini, yükseldin ve nefesi verdin. Daha kolların kocaman açılıyor bu sefer. Ashtanga. İttin kendini. Ashtanga. İttin kendini.
Ashtanga İttin kendini. Son bir tane Ashtangasana. İttin kendini. Ve beklemiyorum. Hayatta bazen beklemiyor. Sol adımımı öne attım. Sağ dizi yerden kaldırdım. Buradayım. Nefesimi aldım. Sol elimle karnımdan, kalbimden, ağzımdan boşalttım. Bu sefer sol bacağı geriye koydum. Vurdum yere, gücümü hissettim. Tekrar elimden destek aldım. Nefesi alırken sol adımımı öne aldım ve tekrar kalbimden o nefesi verdim. El yere, sol bacak geriye, vur gücünü hisset. Tekrar döndün, sol bacak öne, sol bacak geriye, vurdun, gücü hissettin. Sol bacak öne, geriye, vur, öne, geriye, vur, öne, geriye, vur, öne ve kaldım burada. Eli yere koydun ve samimiyetle kendine bakıyorsun. Gerçekten her seçebildiğinde erdemi, anlayışı seçiyor musun? Ve topukların üzerine geri döndün. Gözlerini kapattın. Uzun derin nefesler alıp ver burnundan. İnsan bazen bu konulara baktığında tabii erdemli davranıyorum diyor. Çünkü hayatında her şey yolunda giderken erdemli olmak kolay oluyor. Ama zaman zaman insanın sanki bütün hayatın ağırlığı üzerine çöküyormuş gibi geliyor. İşte böyle zamanlarda farklı eylemlerde bulunmayı tercih edebiliyor. Hani daha agresif olduğun, belki daha karanlığa yatkın olduğun zamanlar böyle zamanlar oluyor. Çünkü kendinde bu hakkı görüyorsun. Zaten canım sıkkın, istediğimi yaparım diyorsun. İşte hayat sana bu anları veriyor ki her anın içinde kendini görebil diye. Şimdi bakacağız hayatın bütün ağırlığını taşırken o erdemli olma halini devam ettirebiliyor muyuz? Derin bir nefes aldın burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Yine sağ el yumruk koydun yere deminki gibi. Bu sefer sol avucunu sağ dirseğinle aynı çizgiye koydun. Dizleri yerden kaldırdın. Yine dolphin duruşundasın. Hafifçe ayaklarını öne doğru yürüdün. Sol dizini kaldırdın. Sol dirseğine getirdin. Şimdi bunu ben geriye koyacağım. Rahatsan yukarıya doğru göndereceksin. Yani hiç yere koymayacaksın. Sol diz sol dirseğe ve geriye. Dirsek, geri, dirsek, geri, dirsek, geri. Dirseği getirdim, burada kaldın. Burada rahatsan biraz arkadaki ayağını yere doğru indirerek, kalça indirerek dizini gerdirebilirsin. Ama gerdirmek zorunda değilsin. Burada kaldım, bekliyorum. Şimdi ayağımı indirdim, bitmedi. Ellerimden destek aldım. Çok zorlanırsan dizini yere koyup yapabilirsin. Plank'e geçtim, burada bekliyorum.
Tekrar sağ dirseğimin üzerine indim. Sol avucumu yerleştirdim. Adımlarımla başıma doğru yürüdüm. Dirsek geri. Dirsek geri. Dirsek geri. Dirsek geri dayan. Dirsek bekle. Ve dizlerin üzerine geldin. Diğer tarafı yapmadan önce bir nefes aldın. Uzunca nefesini verdin. Derin bir nefes daha aldın. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın. Bu sefer sol dirseğimi yere koydum. Sağ avucumu dirseğimle aynı hizaya getirdim. Dizlerimi kaldırdım. Başıma doğru yürüdüm. Sağ dizim sağ dirseğimde bir. İstiyorsan yukarıya kaldırdım bacağını. Geriye. Dirsek 2. Geri. 3. Geri. 4. Geri. 5. Ve burada bekliyorum. İstiyorsan dizini yana açabilirsin. Bacağı geriye koydum. Ellerimden destek aldım. Plank'e ittim kendimi, bekliyorum. Tekrar sol dirseğimi yere koydum. Sağ ayarladım. Başıma doğru yürüdüm. Sağ diz sağ dirsekte geri. Dirsek geri. Dirsek geri. Dirsek geri. Dirsek ve bekliyorum. Ve dizlerimi koydum yere. Oturdum. Gözlerimi kapattım. Ve düşünmeye devam ediyorum. Her noktada erdemli olanı, iyi olanı, doğru olanı seçiyor muyum? Ya da en azından seçmeye gayret ediyor muyum? Uzun derin nefesler alıp ver. Artık biliyorsun gücün orada ama önemli olan gücü sadece ortaya koymak değil, erdemli olarak ortaya koymak. Hayatta nasıl hareket edeceğini biliyorsun. Dikkatini bir yere vererek bütün enerjini oraya yönlendirebileceğini biliyorsun. Ve şimdi hayatta artık bu bildiklerimizle yürümeye devam edeceğiz. Her zaman yaptığımız gibi. Hayat bir savaş alanı değil aslında. Savaş hayatta değil, senin kendi içinde. Hayat seninle savaşmıyor. Hayat sana senin içindeki savaşı gösteriyor. Artık biliyoruz ki konu tamamen bizimle ilgili. Biz kendi hayatımızın kşatriyasıyız ve tıpkı bir kşatriya gibi korksak bile her gün o meydana adımımızı atarak yürümeye devam edeceğiz. O zaman yürümeye devam edelim. Derin bir nefes aldım burnundan. Uzunca nefesini verirken gözlerini açtın, dizlerinin üzerinde yükseldin, sol ayak tabanını vurdun. Sağ elini yumruk yaptın, yere vurdun. Ardha Hanuman varyasyon gibi ama öndeki dizimi gerdirmeyeceğim. Arkadaki ayak parmaklarını takabilirsin. Sağ elimle sağ topumu tuttum, açıldım, nefesimi aldım. Nefesimi verirken öne geldim ve vurdum tekrar. Aldım nefes, açıldım. Verdim nefes, vurdum. Yürümeye devam ediyorum hayat meydanında. Aldım nefes, verdim.
Aldım nefes, verdim. Ve bacak değiştirdin. Sağ ayak tabanını vurdun yere. Nefesini verdin, sol eline yumruk yaptın. Aldın nefeste açıldın, topuğundan tuttun. Ver nefes. Al nefes. Ver nefes. Al. Ver. Al. Ver. Ve topukların üzerine geldin. Yavaşça oturdum. Artık uzman kşatriyayım, gücümü biliyorum, erdemimi biliyorum ama unutma, hayatta nereye gitmek istiyorsak oraya doğru yürümeye devam edeceğiz. Aldın nefesini, sol elinle sol bacağından tuttun, ok ve yay, sağ elin yumruk dirseğini çektin. Ayağın yerde de kalabilir, sağ bacağını yukarıya da kaldırabilirsin. Nefesini verirken sol dizini büktün, sol ayağını kendine yaklaştırdın. Burada nazik ol, dizin acımasın. Yaklaştırabildiğin kadar yaklaştırdın. Aldın nefes, ok ve yay, verdin nefes. Aldın nefes, ok ve yay. Bakışların niyetinde unutma, verdin nefes. Aldın, verdin ve burada kaldın. Ayağını biraz daha kendine çektin. Ve zaman zaman da hayatta yuvarlanıyoruz. Yuvarlansak bile kalkıp hedefimize, niyetimize geri döneceğiz. Ayağımı yere bıraktım, sol ayağımı. Bu sefer yuvarlandım, geriye doğru gittim. Kalçam hafif kalktı, ellerimden destek aldım. Ve tekrar öne doğru yuvarlandım ve bir kere daha ok ve yay. Sağ ayak tabanım bu sefer yerde. Geriye yuvarlandın. İleri. Geri. İleri. Geri. İleri. Geri. İleri. Ve bacak değiştirdim. Sağ elimle sağ bacağımı tuttum. Nefesimi aldım. Ok ve yay. İstiyorsam ayağım yerde kalabilir. Nefesimi verirken sağ dizi yana açtım. Sağ ayağımı kendime yaklaştırdım. Dizin acımasın. Al nefes. Ok ve yay bakışların hedefinde. Verdin nefes. Aldın nefes. Verdin nefes. Aldım. Verdim. Şimdi hayat beni yuvarlasa da ayağımı bıraktım. Yine hedefime geri döneceğim. Kşatriyayım ben. Yuvarlandım. Geldim öne, sol ayak tabanım yerde ve ok ve yay. Yuvarlan. Öne, ok ve yay. Yuvarlan. Öne. Yuvarlan. Öne. Yuvarlan. Öne ve kal burada. Ve yavaşça ayağını bıraktın. Sol bacağını öne aldın. Sağ dizini büktün. Sağ ayak tabanını kalçanın yanına aldın. Önce bir iki avucunda bacakların üzerine koydun. Gözlerini kapattın.
Uzunca bir nefes verdin burnundan. İçinden geçtiğin bütün bu yolculuğu düşündün. Nefes alıp vermeye devam ediyorsun. Sadece bu seriyi değil, sadece birlikte içinden geçtiklerimizi değil, seni bu ana kadar getiren bütün o hayat yolculuğunu düşündün. Ve içinden geçtiğin her anın kıymetini bilerek şu an içinde kşatriya olarak bulunduğun bu ana geldin. Ellerinle dirseklerinden tuttun. Bacakların aynı bu şekilde kaldı. Nefesini aldın. Hafif çene yukarıya kalktı. Göğüs kafesini açtın. Kürek kemiklerini birbirine yaklaştırdın. Nefesini verirken kendi yolculuğunun, kendinin kendi kşatriyanın önünde bıraktın. Sevgiyle, saygıyla eğildin. Aldın nefes. Yükseldin, yine kürek kemiklerini yaklaştırdın birbirine. Bu sefer sana seni gösteren hayatın önünde. Kendini bıraktın, teslim oldun. Aldın. Burada kaldın, iyice nefesini, iyice çeneyi yukarıya kaldırdın, kürek kemiklerini birleştirdin, birbirine, yaklaştırdın birbirine. Nefesini tuttun, tuttun, tuttun ve nefesini yavaşça boşaltıyorsun ağzından. Sanki bir balonun sönmesi gibi kolların hafif hafif çözüldü. O balon sönüyormuş gibi nefesi verdikçe kendini öne doğru bıraktın. Ve yavaşça yükseldin, bacak değiştirdin. Bir kere daha ellerini arkada kenetledin. Aldın nefes, yükseldin ve verdin nefes. Aldın, yükseldin, verdin. Aldın. Çene yukarıya, nefesini aldın, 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 tuttun. Ve yine ağzından boşaltacaksın. O balon gibi ellerin çözüldü. Yavaş yavaş nefesi ağzından boşaltırken öne doğru bıraktın kendini. Ve yavaşça yükseldin. Bağdaş yaptın. Gözlerini kapattın. Gücünün farkındasın. Kalbinin farkındasın. Derin bir nefes aldın burnundan. Uzunca nefesini verdin. Ellerini göğüs kafesine aldın. Ve nefesini verirken gözlerini açtın. Namaste. Bu dersi de 7 gün boyunca yapacağız. Fakat daha sonra hayatında ne zaman sıkıştığını hissedersen, gücünü ortaya çıkartmak istersen ya da enerjini belli bir yere veremediğini düşünürsen her zaman bu seriye geri dönebilirsin. Ben ve Kşatriyalar her zaman burada bekliyor olacağız. Kendine çok iyi bak. Görüşmek üzere.